Bugün bayram ve tüm Müslüman aleminde olduğu gibi Türkiye'nin de pek çok noktasında bayram namazı heyecanı var. İstanbul'da bayram namazı az sonra kılınacak. Eren Coşkundili de 4 yıl aradan sonra restorasyonu tamamlanarak 6 Mayıs'ta ibadete açılan Kariye Camisi'nde. Sözü şimdi Eren'e bırakalım. Eren.
Evet, biz de iyi bayramlar dileyerek yayınımıza başlamış olalım. Kariye Camii'nin hemen yanındayız. Kurban Bayramı namazına da artık dakikalar kaldı. Cemaatin de kalabalığında yavaş yavaş gelmeye başladığını söyleyelim ve Alperen Ulukuş'la birlikte sizlere hemen etrafı göstermeye başlayalım. Zaten Kariye Camii ibadete açıldığı günden bu yana da aslında her bir ibadette, her bir namazda da tıklım tıklım olan bir yer. Bir de Kurban Bayramı namazı olunca, bayram sabahı olunca da tabii ki de kalabalık artıyor. Çok büyük bir cami değil. İçerisi zaten tıklım tıklım dolu ve işte o namaza dakikalar kala da içeriye sığmayanlar da gördüğünüz gibi dışarıda ibadetlerini gerçekleştirmek üzere, beraber omuz omuza saf tutmak üzere de dışarıda yerlerini aldılar ve artık son birkaç dakika kala da yine namazın başlamasını, ezanın okunmasını bekliyorlar. Aslında her bayram görmeye alışkın olduğumuz bir tablo. Her bayram bu görüntüleri görüyoruz. Beraber saf tutan cemaati görüyoruz ve işte o Kurban Bayramı'nda da yine sabahın erken saatlerinden itibaren Kariye Camii'ne genci, yaşlısı, şehir dışından gelenler, uzun bir aradan sonra ibadete açılmış bu camide ibadet etmek isteyenler de camiyi doldurdular. Kariye Camii'nin ayrı bir önemi var, ayrı bir tarihi var. Çünkü uzun yıllar ardından, 86 yılın ardından kılınan cuma namazıyla birlikte senin de belirttiğin gibi 6 Mayıs'ta ibadete açılmıştı ki tıpkı Ayasofya gibi o da oldukça bizim için, tarihimiz için, kültürümüz için önemli bir nokta haline geldi ve özellikle namazı bu noktada Kariye Camii'nde kılmak için çok uzaklardan gelenler olduğunu da yayın öncesi sohbetlerimizden anladık. İşte gördüğünüz gibi namaza birkaç dakika kala artık bayram namazı için saf tutanları da namazın başlamasını bekleyenleri de yine görüyoruz Kariye Camii'nde. Namazın başlamasına birkaç dakika var ve içerideki o kalabalık artık dışarıya taşmaya ve dışarıda saf tutmaya başladı. Bunu da belirtmiş olalım. Sadece burada da değil, İstanbul'un tüm camilerinde, Tarihi Yarımada'da, Fatih'te, Sultanahmet'te, Ayasofya'da, kısacası bütün camilerde bir bayram namazı telaşı, o tatlı telaşı, o kalabalığı görmek mümkün ki işte içeride yer bulamayanların da yine dışarıda saf tutmak için kendilerine yer aradıklarını görüyoruz. Her bayram olduğu gibi bu bayramda da camilerde yoğunluk yaşanıyor ve Kariye Camii de tıpkı Ayasofya gibi uzun yılların ardından ibadete açılmış bir cami. Bu bakımdan da büyük bir öneme sahip ve aslında İstanbul'un fethinin ardından da ezanların hiç susmadığı bir yerdi ki daha sonrasında kiliseden camiye, camiden müzeye ve müzeden de tekrardan camiye çevrilmiş bir alan burası. Kariye Camii Tarihiyle zaten oldukça cezbedici. Bir de görünüşüyle, o dokusuyla, kapılarıyla da oldukça yine ilgi çekiyor tarihiyle, görselliğiyle. Burada namaz kılmak isteyen, bu anı ölümsüzleştirmek isteyen ve Kurban Bayramı'nın sabahında Kariye Camii'nde olmak isteyenler de sabahın erken saatlerinde bulunduğumuz bu noktaya, camiye gelerek içeride saf tutmaya başladılar. İçerisi dolunca da bu sefer hem avlu kısmı hem de hemen arka tarafındaki sokaklarına da yine insanlar geldiler ve burada da yine bayram namazı için artık dakikaları sayıyorlar. 24 Temmuz 2020'de Ayasofya Camii ibadete açılmıştı. 6 Mayıs'ta da o ilk cuma namazıyla birlikte de Kariye Camii ibadete açılmış oldu. Kiliseden dönüştürüldü. O 4 yıl süren restorasyon çalışmalarının ardından ve o camilerde de şu anda artık bayram namazı için de dakikalar kaldı. İşte görüyorsunuz sabahın erken saatlerinden itibaren <clears throat> bulunduğumuz bu noktada insanlar artık o bayram namazının güzelliğini yaşayabilmek için, o bayram namazında hep beraber saf tutabilmek için işte gördüğünüz bu caminin hem görselliğiyle hem tarihiyle hem de bizim için olan anlamıyla birlikte namaz kılabilmek için yerlerini aldılar ve artık çok kısa bir sürenin de kaldığını söyleyelim. Toparlayacak olursak bayram namazı için çok sayıda kişi şu anda son dakikaları sayıyor ve bu tarihi noktada Kariye Camii'nde de artık bayram namazına dakikalar kaldı. İçeriye sığmayanların da dışarıda saf tuttuklarını söyleyelim ve sözü size bırakalım.
Peki Eren Coşkundili, çok çok teşekkürler aktardıkların için.